Bahçe Kadın Kooperatifi iki bin yirmi yılında kurulmuştur. iki bin yirmi yılından iki bin yirmi dört yılına kadar kooperatifçiliğin nasıl olduğunu, nasıl yapılması gerektiğini, örgütlü biçimde nasıl çalışılacağını anlattık ve bu çalışmaların sonucunda gerçekten e, anlatımlarımızın iyi bir şekilde algılandığını hissettik. iki bin yirmi dördün Ağustos ayından bu yana kadınlarımıza toplu yemek yapıyoruz, şirketlere veriyoruz, düğünlere, cenazelere ve e, onların üretmiş olduğu, evde yapmış oldukları pul biberinden tutun, nanesine kadar, turşusuna kadar, asma yaprağına kadar alıyoruz. Kooperatifte işliyoruz. Tabii ki bu şey demek değil. Oda başkanı olarak kooperatife çok daha yoğunluk verdiğimiz anlamına gelmiyor. Burada hem e, kadın çiftçilerimiz, odaya kayıtlı kadın çiftçilerimizle, onların ürettikleriyle, çiftçilerimizin ürettikleriyle kadın kooperatifini birleştirdik. Yani birisi üreten, birisi işleyen kurum olarak. Şu anda da çok ciddi bir şekilde toplu yemek veriyoruz. İnşallah bunu çok daha ciddi büyütüp daha e, istihdamı arttırarak, şu an iki tane sigortalı kadınımız var. Şu an burada bulunan kadınlar, altı kadın çalışıyor ama bunun amacı e, Kurban Bayramı'nda da kadınlara daha çok iş verelim diye bir e, çalışma başlattık. Kurbanını kesip kıymasını hazır eden, içli köfte yapacak vakti olmayan ya da yapamayanların kıymasını alıyoruz. İçli köfte mantısını yapıp yine onlara teslim ediyoruz. Sarma gibi yiyecekler, donmuş gıdalar. Şu anda da e, Ankara ve Antalya'da oteller zincirinde soğuk gıdalarla alakalı görüşmelerimiz devam ediyor. E, marka ve patent konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Hedef Bahçe'nin, güzel ilçemizin, güzel kadınlarının, güzel coğrafyada yetişen lezzetli ürünlerini ileriye taşımak, markayı da ileriye taşımak, tescilini almak ve burada hem üreticiye hem kadına ciddi destekler çıkarak ekonomiyi kalkındırmak ve kooperatifçiliğin önemini de çok ciddi anlatmış olup örnek bir kooperatif olmak. Tabii bunun akabinde bir de Tarımsal Kalkınma Kooperatifi geliyor çok yakında.
Videoda aldım.
Gülümseyin, size renkler yakışır.